Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda biliyorsunuz ki adımı Ömer Gamer 44 koymuştum ve onun üzerine yeni bir hesap açtım. Adı Gamer 44. Arkadaşlar, bir tane video çekmeye karar verdim. Bunda görevler açılınca yani bir sürü görev yapmaya çalışacağız. Tüm görevleri yapmaya çalışacağız. Ama o video daha sonra. Bugün kupa kasacağız. Yani 300 kupa olmak için, bu şeye ulaşmak için kupa kasacağız. Bakalım ne kadar kupa kasacağız. Ve arkadaşlar, benim bu kadar karakterim var. Shelly var. Nita var. Barley var. Rosa var. Daryl'ı zaten mega kutu Daryl'dan çıkardım ücretsiz bir şekilde. Hadi o zaman başlayalım. İlk maçımıza girdik. O elmas aldım. Rosa, gel buraya Rosa. Ben burada bekliyorum. Siz onları... Barley, atmasana ateş. Ay. Rosa, git başımdan. Rosa, Rosa. Ya bizim takımdan da hiç kimse savaşmıyor ha. Bir tek ben savaşıyorum. Hayır, ölüyorum ölüyorum. Koruyun beni. Koruyun. Hop hop. Hayır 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 hayır. Şuradan gidelim gidelim gidelim. Şu iki elması alalım. Hop kestim. Hop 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 hop. Aha öldüm. Ya hiçbir şey yapmıyorlar ki benim takım arkadaşlarım. Bir tek ben ne oynuyorum. 3'e tek gibi düşün. Gel buraya Barley. Barley, Barley, Barley. Barley, El Primo. Gitti Rosa. Ben de gittim. Ana kazanıyorlar. Gel buraya El Primo. Ne, ben bu El Primo'yu nasıl öldüreceğim? Gel lan buraya El Primo. Gel buraya. Ve kestim. Elmasları aldım. Oo. Colt, sakın ölme. Colt ölme ölme ölme. Colt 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 Colt. Aha, onun elmas oldu. Colt, ölebilirsin. Haberin olsun. Ölebilirsin he. Ben yani <laughs> Evet. Kazandık. Ve şimdi aha yeni bir harita açıldı, hesaplaşma. Artık şu elmas kapmacadan bıkmıştım. Bir tane çift hesaplaşma oynayalım. Çift hesaplaşma. Yanında kim var? O ikimiz de Daryl'ız. Büyük bir ihtimalle o da mega kutu Daryl'dan almıştır. Neden kostümünü seçmedi bilmiyorum. Gel buraya Dian. Dian gel Dian. Heh, bak şurada bir tane kutu var. Gel buraya. Gel buraya. Heh, tamamdır, kestim. Şöyle şunu da alt edelim. Hop. Aha bir tane düşman görüldü. Ve kesildi. İçinden çıkanlar iki yüktür. Aha orada bir tane düşman var. Ve kesildi. Dur kesilmedi dur. Anam kafama düşman yağıyor. Anam şunu anam anam. Anam. Anam keseceğim sizi. Kestim. Tamamdır. Şarjım bitiyor. Nedense şarjım bitiyor. <laughs> Bir saniye, ben burada şarjımı dolduracağım. Çocuk bu şarjım doluyor. Tamamdır, artık savaşabilirim. Gel buraya. Kestim. Tamamdır, kazandık. Şimdi bir kere de tek oynayalım. Tek. Bir tane büyük yani küçük kutumuz varmış, açalım. Aa, Daryl'ımızı Daryl iki seviye oldu. Şurada bir tane büyük kutu varmış, onu açalım. Aha balleyimiz de iki seviye oldu. Heh, tamamdır. Şimdi bir tane tek hesaplaşmada oynayalım. Evet. Aha orada bir kutu. Çık çık. İki attım. Ben buraya gider. Anam o da geldi. Heh, kestim. Aha orada bir El Primo. Kesmesi zor olan El Primo. Git başımdan El Primo. Ya şarjım da bana sıkıntı oluyor ya. He 6 şarjım kaldı. He he tamam anladım. Gel buraya. Gel buraya. Gel.
Ana, El Primo kaçtı ya. Dur ben de onun yanına gideceğim. Ana canını doldurmuş. Dur ben şimdi canını geri azaltayım. Oh my god. Anne anne. Heh, tamam kestim. Kestim kestim. Ana şarjım dolmuyor. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Anne anne anne. Anam geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Keseceğim seni, keseceğim seni, keseceğim. Ya arkadaşlar ben bir çimen niye gideyim? Sonra da şu... Gel buraya. Gel buraya Rosa. Gel buraya. Gel buraya. Heh, kestim ya. Şimdi ben bir videoyu durdurayım. Şu şarj olayını halledip geleyim. Şöyle. Evet arkadaşlar geri geldim. Yer sıkıntısını hallettim. Ohan kupalarımız gelsin. Aha. Bir kutu bir şey çıkmadı. Tamam. Ve arkadaşlar birazdan koltuğu alacağız. Arkadaşlar bu 300 kupa olmak bir videoda bitmez. Yani bence büyük bir ihtimalle biz bu kupa kasmanın ikinci bölümünü çekeriz. O zaman 300 kupa yaparız. Büyük bir ihtimalle. Bir saniye. Orada bir şey. Gel buraya, gel buraya. Kaçma. Kaçma gel buraya. Gel. Gel. Aha kestim. Şimdi şuraya doğru ilerleyelim. Kestim. Keseceğim seni kutu. Heh, tamamdır. Aman ayı bana doğru geliyor. Gel buraya ayı. Aa, aa, aa. Kestim. Aman orada bir Nita. Gel buraya, gel buraya. Heh, tamam kestim. Herkes de kesiyor maşallah. Uhu, insan var mı? Karakter var mı? Aha, orada birisi var. Hem de Türk. Aha. Türk bir şeyle öldü maalesef. Onu öldüren de Türk bir Daryl'dı. Aha. Aha bak bu Rosa da Türk ha. Türk Rosa. Şimdi Türk Rosa vs Türk Daryl. Gel buraya Türk Rosa. Ana kalkan açtı. Kalkan açtıysan açtın. Yine de savaşırım senden. Ana canım azaldı. Ama dur onun canı doladı. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Kaçma. Kaçma. Aha yakaladım seni. Aha da kestim. Tamamdır.
Kupacıklar gelsin. Aha, yeni karakter. Colt. Yeni karakterimiz Colt. Hemen resmini değiştireceğim. Colt yapacağım. Ve altın. Tamam. Colt'umuzu seçelim. Girelim. Aha, orada bir El Primo. Gel buraya El Primo. Gel buraya. Kaçma. Anana, anana benim kaçmam lazım. Aha, kestim. Ha ha ha. Ne oldu El Primo? Keserim seni böyle. Ne oldu El Primo? Öyle ağzın açık kalır işte. Nasıl ağzın açık kalacak, öldün. Gel buraya. Colt, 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 Colt. Heh, kestim. Canım da bayağı az kaldı, kestim ha. Da ben neden boşuna ultimi kullandım ya? Boşuna ulti kullandım bir kutu için. Kutu da bir zararı olmadı. Şimdi gel. Aha, yine bir ulti. Aha bak, ultiden kaçıyor. Aha, kestim. Ultiyle kestim. Gel buraya. Bak. İki vuruşta kestim. İki vuruşta. Ah. Ana. Şimdi bir kere Rosa mı seçsem? He, bir kere Rosa seçeyim. Aha. Kutularcıkları orada. Hemen gidip onları almam lazım. Gelin buraya. Kaçmayın. Kaçmıyorsunuz zaten. Aferin size. Çünkü bacaklarınız yok. Anam, anam, anam. Gel buraya Rosa. Kaçma. Gel buraya. Aha, aha, aha. Rosa kapışması. Gel buraya Rosa. Ya Rosa da hep kaçıyor ha. Şurada. Bir kaçmayan Rosa benim ha. Hatta Rosa bildiğin tek kaçmayan karakter benim ya. Herkes de kaçıyor. Aha. Gel buraya. Gel buraya. Aha, kestim. Aha. Orada bir tane güçlü bir Rosa var. Ama benden daha güçlü olamaz. Gel buraya Rosa. Nasıl da kestim ama. Ve 10 kupa. 81 kupam oldu.
Arkadaşlar bence ne yapalım söyleyeyim mi? 100 kupam olunca videoyu bitirelim. Çünkü bu kadar yeter artık. Hadi bakalım 100 kupa olalım. 100 kupa. Hedefimiz 100 kupa. Gel buraya, gel buraya, kaçın. Heh, tamam kestim. Bir sonraki kupa kasma videosunda da yani 200 veya 250 yaparız. Aha. Bir saniye ben şu kutuyu bir kırayım. Gel buraya. Gel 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 gel. Hayır, hayır onu ben alacağım. Gel, gel. Gel. Öf, aha 10 oldum. 10 küpüm var. Nerede o? Onun kaç küpü var? Aha gördüm ateşlerini. Kaçmış? 6. Hemen yenerim. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Heh, kestim. Tamamdır. Yine bir 10 kupa kazandım. Ve 91 kupayım. Arkadaşlar tam 100 olmak için çift hesaplaşmaya gidiyorum. Çift. Yanında kim var? Yine Rosa. Rosa, Rosa. Herkes neden Rosa seçiyor? Bugün Rosa günü mü? Bak karşı takımdan da Rosa seçen var. Neden herkes Rosa seçiyor anlamadım. Diyor. Aha. Köşeye sıkışan bir tane Rosa. Gel buraya. Gel buraya. Ay, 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 ay. Yok yok. Dur, dur. Aha. Bana ateş edemedi. Gel buraya. Heh, kestim. Şimdi şunu doğru gideyim. Hop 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 hop. Gel buraya. Aha kestim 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 kestim. Hadi hadi hadi. Hah tamam kestim. Kestim. Tamamdır. Tamam. Kalkan olsan da bana karşı gelemezsin. Aha. Ve 9 kupamızı alıyoruz ve tam 100 kupayız. 100 kupa. Ve 200 jeton. Tamamdır. Artık 100 kupa oldum. Ve arkadaşlar artık videoyu bitirelim. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.